Taha Enuştekin. 30 yaşındayım. Tespihle uğraşıyorum. Kendi işim. Arkadaşımın önerisiyle gittim zaten. O önerdi işte. Ama ilk gittiğimde tesbih işi olduğunu gerçekten bilmiyordum. Yani sana iş buldum, satış işiyle uğraşıyordum. Gittiğimde tesbih işi olduğunu gördüm. Hatta ben tesbih denildiği zaman da satış olarak algılamıştım. Atölye, imalat aklımın ucundan bile geçmemişti. O yüzden arkadaşımın vasıtasıyla gittim, başladım. Genelde özel işçilik olarak çalışıyorum. Yani dışarıdan gelen malzemeleri ben burada kesip biçip ondan sonra tespihe çeviriyorum. Yani atölye denildiği zaman sanki sirkülasyonla çalışıyormuş gibi bir algı oluşuyor ama sirkülasyonla çalışmıyorum kesinlikle. Özel işçilik benim. Yani sipariş verilir, ben yaparım. Bayan olarak evet ayrıcalıklıyım. Neden diye soracak olursan bu işte bayanın çalışması bir elin beş parmağını geçmeyecek seviyede. Ve şunu da her zaman söyledim, dile getirdim. Türkiye'de benim bildiğim ilk bayan olarak ustam çalıştırdı ve ilk bayan tesbihçi olarak da ben yer açtım. Benden sonra olanlar vardı. Yani bizim heykeltıraş dediğimiz tesbihleri oyma, üzerinde motif çalışma işi yapan bir bayan da vardı mesela. Saygıyla önünde eğililir. Babam da olsa, abim de olsun fark eden bir şey yok. Bir erkeğe bana para verir misin, ihtiyacım var, karşılayacağım dememek kadar güzel hiçbir şey yoktur. Kendi isteğim ne olursa olsun elimi cebime koyduğum zaman rahatlıkla çıkarıp alabiliyorsam bir erkeğe muhtaç olmak bambaşka bir şey ya. İğrenç bir şey. Her insan kendi parasını kazanabilir. Yeter ki biraz çaba, biraz gayret.